Evet arkadaşlar, şimdi size Erfelek Şelalesi'ni tanıtacağım. Bu şekilde buradan giriyorsunuz. Bu arada navigasyona yazdığınızda zaten getiriyor. Şöyle sağlı sollu girdiğinizde otopark için yerler var. Şuradan girdiğinizde sağlı ve sollu otopark için yerler var. Bu arada buraya giriş ücretli. Otomobille girerseniz 75 TL veriyorsunuz. Kişi başı 25 TL. Bu şekil tahta bir köprü var. Bunun üzerinden geçtikten sonra şelalelere ulaşabiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde sağlı sollu piknik alanları var. Aynı zamanda çocuklar için küçük bir parkı da var. Evet, böyle miniklerle gelirseniz de rahatlıkla parkta da oynatabilirsiniz bu minikleri. Şöyle ufak ufak çiğ köfteci falan gördüm karşıda. Terlik falan satıyorlar. Organik köy ürünleri falan satan yer var. Ama yine marketten alışveriş yapıp gelirseniz daha iyi olur bence. Bu arada sanırım mangal yapma yeri de var. Orada bir duman gördüm. Evet, aynen. Şelalemize geliyoruz şu şekilde. Köprüden indiğimizde o tahta köprüden bu şekilde. Evet, resimlerde gördüğünüz o meşhur Erfelek Şelalesi burası. Yüksekliği de böyle. Tabii ki bu suya girmek yasak, girilmez yani. Bu şekilde. Bu arada şu merdivenlerden de çıkıp devamında dağların arasında farklı farklı yine 7-8 tane daha şelale olduğunu biliyorum. Hatta şöyle o şelalelerin resmini gösteren bir tabela var. Şurası mesela. Biz şu an buradayız. Bu şekilde. Tabii şu koca dağı tırmanmak lazım. Biraz insanda şey ister. Güç ister. Şöyle. Şöyle yine bir köprü var. Çok güzel bir yer. Biraz su kirlenmiş.
Bekliyorum, çabuk ol.
Ve tarihi evler de var. Çok güzel. Evet, Erfelek Şelalesi bu şekilde. Diğer küçük şelalelere inanın gidip de çekmeye mecalim yok yani. En azından burayı görmüş oldunuz. Zaten birçok insan resimdeki bu şelaleyi merak edip buraya gelmek istiyor. Bu şelalemiz de bu kadar. Böyle. Görüşmek üzere.